Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Salmastra kutumuzun montajıyla devam ediyorum. Ekranda gördüğünüz montajı birlikte oluşturacağız. İki tane somun kullandık arkadaşlar. Somunlarımızın yüksekliği birbirinden farklı ve bunları SolidWorks'te tasarım arşivini e, kullanarak oluşturduk. Hemen montajını birlikte görelim. Ben buradan dosya yeni diyorum. Yeni bir montaj sayfası açtım. Şöyle yapalım isterseniz, siz de e, nereye kaydettiyseniz parçalarınızı, bakın bileşen ekle dediğim zaman beni zaten son çizim yaptığım yere yönlendiriyor. Hatırlarsanız zaten salmastra kutu tasarımı diye bir klasör açmıştık. Çift tıklıyorum. Buradan gelip bakın büyük simgeler olmasına dikkat ediyorum ki hangi parçanın e, daha doğrusu burada biz parçaları isimlendirdik işte saplama, salmastra kapağı diye örneğin. Ama parça bir, parça iki, parça üç diye de olabilirdi. Onun için buradan tekrardan söylüyorum. Büyük simgeleri açmanızı öneriyorum. Şimdi ilk parçamı salmastra gövdemi geldim. Montaj ortamına çağırıyorum. Görünüm oryantasyonundan izometrik bak dedim. Parçamı geldim. Şöyle bıraktım. Buradan geliyorum. Düz beyazımı açtım ve tekrar bileşen ekle diyorum. Bakın salmastra kapağını da aynı şekilde geldim çağırdım. Ve hemen bunu gelin montajlayalım. Bakın montaj ilişkisi dedim. Geldim burayla burayı dedim ki bana eş merkezli olarak ayarla. Ve dedim ki yine şu iki deliğimi de eş merkezli olarak ayarla dedim ve onayladım. Artık e, buradaki salmastra kapağımın dikkat ettiyseniz sağa sola dönmediğini, sadece düşey eksende hareket ettiğini görebiliyorum. Konumlandırma kısmına gelecek olursak bir genişlik ilişkisi tanımlamadım. Bakın şu yüzeyle şu yüzey arasına sonraki hamlelerde bir genişlik ilişkisi tanımlayacağız. Onun öncesinde şunu yapalım. Bakın bileşen ekle diyorum. Saplamaya geldim. Çağırdım. Ve şöyle Z ekseninde döndürerek bu pozisyonda bırakıyorum arkadaşlar. Montaj ilişkisi dedim. Bakın bu eksenle bu ekseni gel bana eş merkezli olarak ayarla dedim. Şöyle yukarıya doğru çekiştirdim. Fakat çok özür diliyorum. Eş merkezliği algılattık. Orada farklı bir nokta seçtim. Şöyle montaj ilişkisi dedim. Bu yüzeyle bu yüzeyin de çakışık olmasını istiyorum dedim. Ve geldim buradan onayladım. Şimdi arkadaşlar tekrar montaj ilişkisi diyorum. Geldim bu yüzeyi seçtim. Aynı şekilde bu yüzeyimi seçtim. Çıkan menüden uzaklık ilişkisi ver diyorum. Gelişmiş montaj ilişkilerinde diğer bir adı genişlik ilişkisi. yirmi beş milimetre olarak ayarlıyorum ve geldim buradan onayladım. Yine aynı şekilde gelip izometrik olarak bakıyorum. Tasarım arşivine gittim. Bakın buradan somunlar kısmında şöyle sizlerde tabii kapalı olarak gelecektir.
Ben geri gelerek şu şekilde sizlere detayını da yine göstermek istiyorum. Şimdi Toolbox kısmına geldim. ANSI metrik standartları, somunlar diyorum. Altıgen somunlar. Bakın altıgen ağır somunu şöyle geldim. Montaj ortamına çağırdım. Dikkat ederseniz buradaki saplamamın, bakın şu çapından bahsediyorum. Diş olan çapından metrik on altı olduğunu biliyordum. Dolayısıyla bu somunu buraya montaj edeceğimize göre somunumun da metrik on altı olmasını istiyorum. Çıkan menüden geliyorum. Diş görünümü şematik. Her iki tarafında da pah olmasını istiyorum. Boyut olarak da metrik on altı. Şurayı onayladım. Çarpıya basarak bir tane daha kopya oluşmasını engelledim. Şimdi montaj ilişkisi diyorum. Şöyle somunuma yaklaşıyorum arkadaşlar. Somuna. Geldim bu daireyi seçtim. Aynı şekilde saplamamın bu dairesini seçtim. Eş merkezli yap diyorum. Şöyle çevirdim bakın. Bu yüzeyi de geldim. Bu yüzeye oturttur diyorum. Buradan geldim aynı şekilde onayladım. Tekrardan tasarım arşivine giderek altıgen sıkıştırma somununu çağırıyorum. Yine metrik on altı olmasını istiyorum. Diş görünümü basitleştirilmiş değil de şematik olsun dedim. Geldim buradan onayladım. Montaj ilişkisi diyorum. Bakın geldim şu dairemi seçtim. Aynı şekilde bu dairemi seçiyorum. Eş merkezli dedim. Şöyle çevirdim. Dedim ki bu yüzeyle de bu yüzeyi bana oturttur diyorum. Onayladım. O kısmı da bitirdim. Şimdi saplamanın ve iki tane somunun öbür tarafta da olmasını istiyorum arkadaşlar. Bunun için şöyle montaj ortamındayken hesapla ölçüm diyorum. Bakın şu iki daire arasını bir tekrardan sizlere hatırlatmak istiyorum. Merkez uzaklığın yüz milimetre olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla montajdan gelip doğrusal bileşen çoğaltma diyorum. Yön olarak gel bana salmastra gövdesinin şu kenarını göster. Buradaki çoğaltılacak parçalardan iki tane istiyorum. Aradaki mesafem yüz milim. Yön iki ile herhangi bir işim yok. Çoğaltılacak bileşen olarak da bu iki somunu ve saplamayı göstermem yeterli olacaktır. Ön izlemeyi gördüm. Geldim buradan onayladım. Şimdi son parçam burcum kaldı. Buradan tekrar bileşen ekle deyip burcumu da gelip çağırıyorum arkadaşlar. Ve montaj ortamındayken şöyle kesit görünüme aldım montajımı. Sağ düzlem diyorum. Şöyle çekiştirdim. Bakın bana şu şekilde bakmam yeterli olacaktır. Montaj ilişkisi dedim. Bakın burcumun merkeziyle burayı eş merkezli olarak ayarla dedim. Fakat buradan gelip yönünü ters çevir diyorum ve buradan onaylıyorum.
Şimdi onaylayalım. Şöyle parçamın nereye gittiğine bir bakayım. Bakın parçamı şöyle buldum. Tekrardan montaj ilişkisi diyorum. Şöyle geldim. Diyorum ki bu yüzeyin de buraya oturmasını istiyorum dedim. Bunu da aynı şekilde geldim, onayladım. Menüyü de onaylıyorum. Montaja kesit olarak baktığımız için son çağırdığımız buradaki burç parçamız da kesit olarak görünüyor. Kesit görünümünden çıkıyorum. Montajımı tam haliyle bitirmiş oluyorum arkadaşlar. Oradaki bağlantı parçamız yani burcumuzu da montajlamış olduk. Görünüm oryantasyonundan izometrik olarak baktım. Ve salmastıra kutumuzun tasarımı da tamamdır arkadaşlar. Ee, sizlerin de uygulamasını istiyorum. Yani basit bir montaj örneği tabii ki ama özellikle salmastıra gövdesi, salmastıra kapağı sizlere imalat aşamasında da e, yardımcı olacak parçalar arkadaşlar. Karşınıza gerçek hayatta da çıkabilecek parçalar yani öyle söyleyeyim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lütfen videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.